Hakan kardeşim, çok ağır bir konuğumuz olacak. Ümit Kaplan'ı gönderdik.
Evet.
Ee, ondan çok daha ağır, hem kiloca hem de <laughs> ünvan açısından çok ağır bir konuğum var.
Evet.
İstersen onu davet edelim mi?
Tabii memnuniyetle bekliyoruz.
Nasreddin hocamızı efendim ee, buraya davet ediyoruz.
Oo harika, çok güzel.
Hocam, ben öldü diye biliyordum.
<laughs> Hocam.
Meğerse yaşıyormuş.
Hocam da gel. Hocam.
Selamun aleyküm. El öpenlerin çok olsun evladım.
Aleykümselam. Allah razı olsun.
Oh, oh, oh.
Hocam hoş geldiniz.
Bayramınız mübarek
Sefalar getirdiniz hocam.
Hoca dirildi geldi maşallah ya.
olsun.
Eyvallah hocam. Hocam ben öldü diye biliyordum.
Hocam şöyle buyur.
Geçen Mecidiyeköy'ünde yürürken denk geldim. Hocam dedim madem sen <laughs> yaşıyorsun.
Mecidiyeköy. beş yüz hesabından yapalım.
Gel dedim programa, bayram programına biraz bize neşe kat dedim.
Ay ay ay. Ay ay. Tut evladım, yavaş yavaş.
Aman aman hocam, aman hocam.
Allah.
Evet.
Hocam görmeyeli bayağı bir <laughs> muhabbet maşallah.
Merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Sefalar getirdiniz. Ve aleyküm selam.
Aleykümselam.
Konya Akşehir'den çıktık yola. Sonra sonra geldik buraya. İnşallah sonumuz hayırlı ola.
İnşallah.
Amin diyoruz biz de bu güzel dua şeklindeki girişe.
Ay ay.
Hocam nasılsın?
Elhamdülillah Rabbimize duacıyız. Bayram namazından sonra şöyle benim kara kaçanla dedim ki e, hayvan pazarına gidelim. Hayvanları görünce benim eşek huysuzlanmaya başladı. Beni üstünden atmaz mı? Bir anda kendimi yerde buldum. Bütün çocuklar etrafımı sardı, gülmeye başladılar. <laughs> Tabii onlar gülünce ben de gülmeye başladım. Sonra ayağa kalktım. Dedim ki çocuklar ne gülüyorsunuz? <laughs> Düşmeseydim eşekten inecektim ben zaten dedim. <laughs> E daha daha nasılsın Hakan evladım?
Allah razı olsun hocam. Yallah işte Erol hocamla birlikte burada konuşuyoruz, güzeliyoruz.
Maşallah maşallah, kadife sesli.
Allah razı olsun.
Güzel güzel eserlerini dinliyoruz.
Hocam Ak
Allah razı olsun.
Ee,
Akşehir'de durumlar nasıl? Yani orada kuzu bırakmamışsınız diye duyduk.
e, tabii kurban demek paylaşmak demek, Rabbimize yanaşmak demek, yaklaşmak demek, yetime ulaşmak demek.
Evet.
Kurbanları paylaşın. Paylaştıkça bereketlenir.
İnşallah.
Ya. <laughs> Ee, iki cihan sultanı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eve gelir gelmez Ayşe validemiz demiş ki ya Muhammed demiş, kurbanın hepsini dağıttım, bize de küçük bir parça kaldı demiş. Yok demiş ya Ayşe demiş, dağıttıklarım bize kaldı demiş. Ya.
Evet, gerçekten de öyle.
Ya.
Yani sonuçta bu dünyadan göçüp gideceğiz. Arkamızda bir iz bırakmak, insanların kalbinde bir iz bırakmak çok önemli.
Değil mi?
İşte hayırlarla, iyiliklerle, yardımlarla, en azından bir tebessümle, güler yüzle
Doğru.
Ya.
insanların gönlünü hoş tutmak gerçekten çok önemli. Ee, siz de asırlar boyunca o güzel fıkralarınızla hem düşündürüp hem de güldürdünüz. Özellikle çok daha sizi çok seviyor hocam, değil mi?
Ee, çocukları geçen yine Karakaçan'a ters binmişim.
Çocuklar peşime takıldı. Bir tane komşu da sordu. Hocam eşeğe niye ters biniyorsun diye. Yahu dedim bu araç değil ki dikiz aynası olsun. Çocukları göremiyorum o zaman. <laughs> Hem eşeğe biniyorum hem de çocuklara öğütler veriyorum. <laughs> Hey, hey gidi günler.
Hocam ben geçen Akşehir'e geldim. Sizin evin önünden geçecektim. Fazla vakit bulamadım, uğrayamadım ama tam oradan geçerken bir, bir gümbürtü falan duydum yani öyle bir.
He.
Hayırdır?
He, sorma Erol oğlum, benim şu cübbe var ya, merdivenlerden yuvarlanıp düştü. O gürültü ondan kopmuştu.
Yapma etme eyleme hocam. Yani cübbe e, merdivenden düşünce o kadar ses yapar mı? Dışarıya kadar geldi ses.
Ya ses yapar. <laughs> Yapar evladım yapar. Çünkü bu cübbe merdivenlerden yuvarlanırken içinde ben de vardım da ondan. <laughs> Allah iyiliğini versin ya.
Allah sizin de iyiliğinizi versin hocam.
Ah, bunlar gerçek yaşanmış hikayelerimiz.
Değil mi?
Ya geçen de evden çıkıyorum. Camiye gideceğim ikindi vakti. Oradan da köy kahvesine arkadaşlarla buluşacağız. Hatun demez mi? Efendim neymiş, namahrem varmış. Dedi ki sizin sülaleden kime görüneyim kime görünmeyeyim. <laughs> Ben de yapıştırıverdim cevabı. Aman hatun dedim, bana görünme de kime görünürsen görün. <laughs> Latife yapıyorum tabii de. Çünkü hanımlar bize emanettir. İki Cihan Sultanı öyle diyor. Eşlerinize kibar olun, güzel davranın. Onlar sizlere emanettir. E, emanete ihanet olmaz. <laughs> Allah razı olsun eşimizden de evlatlarımızdan da.
Amin. Hocam ben en çok gelmenize çok sevindim. Çünkü e, hatırlarsanız bundan bir iki yüz sene önce bir kese altın size borç vermiştim.
Ha.
E, hazır gelmişken hocam.
Ee, e, İnşallah inşallah.
Toki'den ev alacağım hocam. Yani paraya sıkışığım bu aralar.
Ee, iyi iyi. Ee, ben şey yapacağım zaten. Benim o bahçenin böyle etrafını te- telli çitlerle donattım şimdi.
E,
Oradan böyle kurbanlıklar geçiyor şimdi. Kurbanlar böyle her gün çobanlar oradan geçiriyor. Onlardan böyle tellere takılıyor.
konumuz da e,
Heh, yünler falan, onları toplayacağım bir güzel. Ondan sonra onu böyle işleyeceğim. Ee, ip edeceğim. Ondan sonra pazara götürüp, götürüp satacağım. Ondan sonra senin paranı vereceğim.
<laughs> yapma hocam etmeyelim olur mu öyle şey ya?
Bak bak köfte ora nasıl gülüyor, görüyorsun değil mi? Peşin parayı görünce. <laughs> Ya.
Hocam çocuklarla aran nasıl? Seni seviyorlardır.
Elhamdülillah çocuklar beni çok seviyorlar. Görür görmez hemen etrafımı sarıyorlar. E, çam sakızı, çoban armağanı mutlaka heybemizde bir küçük hediyeler oluyor çocuklarla. Hediyeleşmek faslı başlıyor. Çünkü hediyeleşmek sünnettir.
Evet.
Peygamber Efendimiz hediyeleşmeyi severmiş.
Evet.
Hatta aldığı hediyeyi bile hediye edermiş. Ne kadar güzel cömert.
O bile sünnet değil mi?
Tabii tabii tabii.
Hatta hani bir elbise hikayesi vardır ya, birisi getiriyor güzel bir elbise veriyor e, Peygamberimize.
<laughs>
Giyiyor. Hemen e, ardından birisi ya Resulallah ne kadar güzel elbise bana verir misin diyor. Peygamber çıkartıp hemen ona veriyor.
Ya.
Daha giyeli yani çok az bir zaman olmasına rağmen.
Ah, Ah, benim de var size iki çift lafım.
Eyvallah hocam. <laughs> Buyurun hocam.
Vaktiniz varsa.
Tabii ki hocam, buyurun.
Ha, iyi. Kelamı edelim. Efendim, huzur hazirun, cemiyeti irfan, vakti sefai meydan. Laindir, dinsizdir, münafıktır şeytan. Şeytanın dinsizliğine, Rahman'ın birliğine, seyre gelen güzel dostlarımızın ve çocuklarımızın sağlığına. <laughs> Böyle de on beş tane çocuk benim mahallede toplanmış. Tam yanlarından geçerken bir de baktım ki önlerinde bir çuval ceviz var. Yahu çocuklar dedim, bu cevizleri niye yemiyorsunuz? İşlerinden bir tanesi, hocam aramızda bir türlü paylaşamadık demez mi? E dedim, ben size paylaştırayım mı? Çocuklardan adı Muhammed olan paylaştır hocam dedi. Peki dedim, ilahi adaletle mi olsun, kul adaletiyle mi? Hocam ilahi adalet en adaletlisidir dedi çocuk. Çuvalın içine besmele ile elimi daldırdım. Ya Allah bismillah dedim. Birinci çocuğa beş tane ceviz verdim. Çocuk pişmiş kelle gibi sırıtıyor. Öyle mutlu oldu ki. İkincisine bir tane verince hı dedi kaldı böyle. Üçüncüsüne sıra geldi. Üçüncüsüne dokuz tane verdim. Dördüncüsüne kırk tane verdim. Beşincisine bir tane verdim. Altıncısına derken yedinci, sekizinci derken çuvalın dibi göründü. Az ceviz alanlar demez mi? Hocam bu nasıl iş? Bütün arkadaşlarımız çok ceviz aldı. E biz bir tane aldık. E dedim, ben size dağıtmaya başlarken ne demiştim? İlahi adalet mi? Kul adaleti mi? İlahi adalet böyledir. <laughs> Kimine az verir, kimine çok verir.
Güneşe verir.
Heh.
Ya.
Çok
Çok alan dedim ne yapacak şimdi? Çocuklardan yine adı Enes olan parmak kaldırdı. Hocam anladık anladık. Çok ceviz alanlar az ceviz alanlara paylaştıracak dedi. Allah razı olsun dedim. Heh, çıkarttım şekerini verdim. Peki dedim, bunun adına ne denir? Çocuklar hep birlikte el kaldırdı. Hayırdır inşallah. Bekliyorum böyle heyecanla. Zekat değil mi hocam dediler. Öyle mutlu oldum ki, öyle sevindim ki işte bütün zenginler zekatlarını her yıl kuruşu kuruşuna verirlerse dünyada fakirlik, yoksulluk diye bir şey kalmaz elhamdülillah.
Kalmaz.
eyvallah.
Rabbim de bizi öylelerinden eylesin inşallah.
Amin inşallah.
Amin, amin, amin.
<laughs> İşte böyle. Bayramınız mübarek olsun. Kestiğiniz kurbanlar kabul olsun inşallah. Ee, paylaşmak sünnettir. Kurban paylaşma ayıdır. Kaynaşma ayıdır. Çocuklarla paylaşın, sevginizi paylaşın, etlerinizi paylaşın, paranızı paylaşın, zekatlarınızı paylaşın. Paylaştıkça Rabbim bereketini çoğaltır inşallah.
İnşallah.
Elhamdülillah.
Eyvallah hocam.
<laughs> Allah razı olsun.
Allah razı olsun senden.